Şimdi arkadaşlarım tuşlu telefon çalışmasını inceleyelim. Sim900 modülünü aktifleştiriyorum. Şu an sim900 modülü etkinleşiyor. Etkinleşti. Sim kartımız etkinleşiyor. O da etkinleşti. Tuşlu telefona hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar yanlış bir numara gireceğim. Operatörden yanlış bir numara girdiğime dair bilgilendirme alacağım. Şimdi yazıyorum yanlış numaramı. Arıyorum. Şimdi operatöre bağlanacağız.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış girişiniz. Vodafone bilinmeyen numaralar servisi 11842'yi arayarak aradığınız kişinin telefon
Şu an aramamı sonlandıracağım arkadaşlar.
You have dialed a wrong or
Kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar mesaj gönderme işlemine bakalım. SMS metnimiz programın içinde hazır. Merhaba Osman, ben PIC16F877A olarak gönderecekti. Şu an arkadaşlar mesajım da geldi. Bakalım hep beraber. Görmüş olduğunuz gibi bana böyle bir mesaj geldi. Şimdi arkadaşlar kendimi arama işlemi yapıyorum. Şu an arama işlemi gerçekleşiyor. Şu an yanıt veriyorum. Alo, ben Osman. Herkese iyi günler. Aramamı sonlandırıyorum arkadaşlar. Çağrımı kapattım. Şimdi arkadaşlar kendi dokunmatik telefonumla arama yapıyorum. Tuşlu telefonumu yani. Şu an arama işlemi gerçekleşiyor. Çağrıma yanıt veriyorum. Alo. İyi günler. Kapatıyorum. Çağrımı kapattım.